Like ve
Roblox hiçbir, Minecraft hiçbir zaman unutulmaz. Bölümlerinde hiçbir zaman bırakmam ben. O yüzden sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani
Skibidi Sigma.
Yanımda arkadaşım var.
Sigma. Skibidi.
Salam. Su alam. Salam.
As.
Su alam. Birkaç blok alacağım, bir tanecik. Biz burger istiyoruz arkadaşlar. O yüzden babama paramı verdi. Paramı verdim. Babam bize burger ısmarlayacak.
Burger.
Canınız yaktı değil mi?
Ağlayın ezik ya. Biz burger alacağız.
Hani izleyicilere öyle mi denir? Siz de isterseniz alabilirsiniz ama paranız yoksa almayın bence.
Yoksa fakir kalırsınız. Fakir.
Öyle mi denir lan?
Evet.
Ay senin ben yapacağın işin içine...
Ben sana tüküreyim.
Nasıl kapatacağım? Şimdi birazdan şu...
Lan bana.
Ya şey kadar takma attım ayaza.
Allah belanı vermesin sana.
Asıl senin vermesin lan.
Asıl sana vermesin ha.
Şerefsiz. Götüm. Götüm. Ayaz benim götüme şap diye vurdu.
<laughs> Vurarım.
Ne yapayım?
Ben.
Ve küçük havuzumuzu bitirdik.
Küçük skibidi, küçük skibidi olsunuz mu?
Ve
Küçük skibidi olsun.
Ve sizlere bir bilgi vereyim. Benimle oynayabilirsiniz.
Eşek.
Arkadaşlar yarın bir oyun yapacağım. İsteyen gelebilir.
Oyun?
Haritama katılabilir. İsteyen haritama katılabilir. Katılan kişi benimle ücretsiz oynayacak.
Gerizekalı, bu gerçek Minecraft değil ki.
Biliyorum ama ücretsiz bir şekilde benimle oynayacak arkadaşlar. Ve eğer istiyorsanız siz de bir
Adamlar yine
Videoyu bitirince yeni bir Minecraft yükleyeceğim ama bunu silmeyeceğim tabii ki de, ama yüklediğimde isteyen kişi benimle oynayabilecek. İsteyen Pixel Craft yükleyip benimle oynayabilir. Pixel Craft yükleyenler yarın benimle oynasın. Harita kuracağım.
Yarın benimle oynasın.
Saat 4'ü 5 geçe benimle oynayın. Yani isteyenler oynasın. Oynadığınızda eğer haritada başka biri görürseniz hemen onunla chatten konuşun. Ben chat'e merhaba diyeceğim en başta. Neyse. Bunu birazcık spoiler olarak vermiş olabilirim ama neyse. Hazır olun. Yarın video çekeceğim ve orada isteyen kişi benimle olacak. Saat 4.05'te, 4'ü 5 geçe. Bir dakika lan, saat 4'ü 5 geçe daha güneş doğmamış olacak o yüzden. Saat 10'da gelin benimle oynayın. İsteyenler oynasın. Canlı yayın çekmeyi bilmiyorum.
İsteyenler oynamasın. Oynamak zorunda değilsiniz.
Ama istemeyenler oynasın, evet doğru söylüyor.
İstemeyenler oynasın.
Hayır, istemeyenler oynamasın, isteyenler oynasın. Benimle oynayabilirsiniz.
Oynamasın.
Benimle oynayabilirsiniz. Ay Creeper'ına.
Öyle de hay ben senin ta.
Creeper'ına.
Bir dakika, bir dakika, öyle zaten değil. Pis Creeper. Hadi be.
Öyle. Ve galiba bu haritayı burada, bu bölümü burada bitireceğim. Sizler eğer benimle oynamak istemiyorsanız, oynamak istiyorsanız yarın saat yarın 10'da benimle Pixel Craft, siz sabah uyandığınız zaman Pixel Craft yükleyip saat 10'da benimle oynayın. Tamam mı? Yani isteyenler oynasın. Ve bye bye.